Arkadaşlar ben Poyraz bugün sizlerle Pet Simulator X'e gelen yeni update'i inceliyoruz.
Milyonumu geri ver o zaman. Köpek.
Arkadaşlar yanlışlıkla kaybı kapattım ama ben neler geldiğini unuttum. Balon Cats vardı şu shopta. O gitti. Onun yerine başka bir şeyler gelmiş. Sonra Secret Room diye bir şey geldi. Ondan sonrasını bilmiyorum. Dur.
17 bin Robux'a bir tane pet veriyor oyun.
Hmm.
Kayıt almasa bir şey diyeceğim de.
Sen gemleri nereden gördün lan?
Almayacak.
Şey, Artık leaderboard'da.
Oğlum.
Ha leaderboard'da.
Borsa bak.
O normal mi?
Oha bu ne lan?
K K Hüseyin abi K bin bin.
Haha.
3 milyar.
Oğlum Secret oda diyorsa haritada bir yerde o zaman.
Yok oğlum. Yani. Bakalım arkadaşlar. Yanlışlıkla kapattım. Acaba yan hesaba girip baksam mı neler geldiğini. Efe sen kapattın mı ekranından şeyi?
Evet.
Secret Room nereye geldi lan?
YouTube'u araştıralım.
Aga be Efe sen yürüyor musun?
Işınlanırım ne yapacak?
Aa dur benim arkadaş buldu Poyraz bana join at.
Bir dakika arkadaşlar hemen. Nerede sen bölgeyi direkt söyle.
Ya bilmiyorum bebeğe soruyorum söylemiyor.
Kanka orada oğlum ya.
Hardcore'da mı?
E sen Hakkı oradasın.
Oğlum sen arkadaş buldu mu nerede işte git takip et onu.
Neredesin? Çiçek kızı.
Bir dakika ben Serap'a join oluyorum.
Ben join oldum.
Bir dakika. Burada yoksa Havens'a bakalım be.
Serap şeyin dolu. Eee
Ben girdim.
server'ın. Ben giremedim.
Ben e, fotoğrafını falan atarım.
Sen abim SV'ye mi girdin de?
Girme SV'ye girme.
Niye niye?
SV'de küfür var.
Chat'i açmam IQ chat'im kapalı benim. Çıksana Efe sen bir SV'den.
Artık. Yok yok.
Oğlum dur ben parayla hemen elmas satın alayım bir dakika. Item satışa gireyim.
Nasıl oluyor? Bir tane bende bir tane golden mythical var ne yapacağım onu?
Item satışta bir tanesi de var.
Yapabil bir şey yapabilir misin golden mythical'ımı?
Golden Mythical benim de var Efe hava atmana gerek yok.
Ben sana vermeyeyim.
Oğlum bebe hava mı attı? Gel al benle hiç mythical yok.
Bana Royale kaçabiliyorum dedi. Royale diye bir şey gelmiş lan.
Ben normal SV girdim de Hardcore bölgesi Hardcore demişim Secret Cave nerede onu bilmiyorum işte.
Efe onu ver sana şunlara vereyim.
Al ya. Al bu. Ben ne yapayım onu? Ben de bundan var.
Sana Dark Matter'ları versene ona Dark Matter'ları versene.
Ya ver işte oğlum lazım bana.
Hayır. Elmas ver.
Elmasım yok ki ha.
Ne kadar istiyorsun ne Efe o Mythical Pet'e?
Hmm. 500 milyon.
İyi.
Anasının gözü. O kadar değeri mi var lan? Dark
Allah Allah.
Var.
Matter'ı Dark Matter'ı 500 milyon.
İlk mythical'ı ben çıkardım belki. İlk mythical.
Oğlum ilk Mythical diye bir şey yok. Bizim de Mythical'ımız var. Yo dünyada ilk sen çıkarmadın ki başka çıkartanlar da vardı.
İlk yüz, ilk yüzü var.
Aa acaba fan bir dakika.
Oğlum ilk çıkarman bir şey değiştirmiyor Efe.
Ananı kilitli diyor.
İlk çıkarman değerini arttırmıyor.
Bana ne? Benim için değil.
Oğlum bir dakika şu an fantezide bir bok yok.
İlk, yo ilk ben çıkardım o zaman.
Efe şeye baksana. Eee Heaven's Gate'i arasana bir komple. Fantazi.
Ne yarayım?
Fantazi komple ara ben de teşi arayacağım.
La ben de hoverboard ne diyorsun bana?
Hardcore bölgesine gideyim mi ben bakayım mı bir?
Bence hak oradadır diye tahmin ediyorum.
Sen
Oğlum hardcore'da olsa bile nerede olacak?
bence de
Arkadaşlar siz yeni biliyor musunuz? Biraz sohbet muhabbet olsun neyse.
Nasıl başaracağım acaba onu? YouTube'da.
Araştırsam mı ki YouTube'da?
Var ben de gelmişken bir tane enchant basayım peki.
Sen abi o normal milyar değil bin bin. K yaz K yazmasa gerek yok. Bin yazıyor. Ben de Türkçe. Anladın mı sen abi?
Anladım abicim.
Milyar olsa ben sana vermez miyim?
Evet.
Vermezsin.
Aferin sana.
Sen vermesin oğlum. Ben geber aferin ben aldım.
Hüseyin abim de vermez bana mesela olsa vermiyordu çünkü.
Bana yüz, el, yüz elması anca verir. Bu da belki.
Piksel bölgesi bakıyorum da.
Şimdi fantezi bölgesine nereye bakayım?
Bölgelere bakacağım fantezi bölge.
Oğlum adaları araştır.
Tek tek bakacağım yani illa. Belki şeydir lan. Şu fantezi bölgesinde
Tek tek bakmadan nasıl yapmayı düşünüyorsun Efe?
belki fantezi bölgesinde bir tane şey vardı orada mı?
Aksolot'a bakayım bir de.
Şurada şu artık orada bir tane gizli yer vardı ya fantezi bölgesinde.
Büyük ihtimal yeni... Yok abicim. Oralara bak.
Nerede?
Oyunum niye kasıyor la benim?
Baktın mı? Tankları indir.
Şartlarım zaten unik olması lazım. Bak ortadaymış.
Seni sorun.
Ben bulamadım. Pixel World'de yok.
Yok. Ben araştırayım durun.
The Void'e baktınız mı la?
Void de olmaz o.
Niye oğlum belki The Void'de ben Void'e bakıyorum.
Lan bak.
Gizli oda diyor da nerede acaba?
Hmm, bir bakalım. Yeni update nerede bakalım.
Şey Pet Simulator Pes neresi?
Aa buldum buldum yeri buldum.
Yemin et.
Nah söylerim. S**t git onunla. Ananı satayım 5 milyar paraya ihtiyacım var. Para kaz para para.
5 milyar neye var?
5 trilyon lazım daha bana.
Sen abi söylesene.
Ne oğlum ben yeri buldum. Söylemem elmas ver söyleyeyim. <laughs> Parasıyla değil mi?
Ben sen en son Aksolot bölgesindeydim.
Evet.
Ben de Aksolot'a bakarım.
E bak.
Efe araştırmıyor mu? Efe araştırsın.
Oğlum İsrail'in buldum dediği anda oyuna geri girdim.
ben buldum oğlum. <laughs> Ver, ver 300 milyon elmas söyleyeyim yerini. Hatta seni direkt götüreyim oraya.
Hmm.
Oha çok lan. Ben piksel dünyasına bakayım belki oradadır. E, senin belki çakallık yapıp bize yalan söylüyor da olabilir. Nerede öyle?
Hayır bak. Yalan söylemem ben böyle şeylerde.
Sen söylersin söylersin.
Ya kazıklarım kazıklamasına da yok abi. Bu sefer helalinden kazanacağım parayı.
Bak kabul edin işte. Herkes.
Hmm.
Oğlum aşırı kolay yerde lan. <laughs>
Hoşsun lan yoksa.
Ha?
Poyraz nerede lan bu?
Yok oğlum ben ben şu an şeydeyim.
Bilmiyorum oğlum bakıyorum. Aksolot'un köyünde yok.
Ee, cat dünyasındayım ama
Aklı.
Ama bak Rainbow Coin istiyorsa Rainbow Coin ile ilgili olan bölgelerdedir.
Oğlum.
hayır. Ne bileyim ben.
Çok kolay değil mi ama yani Rainbow Coins ne olsa.
Efe çıkıp araştırsana bir.
Ya tamam oğlum.
Hayır ama kapı diye bir şey yok.
Nasıl bir şey olduğunu söyleyebilir.
Yok oğlum. Oğlum cat bölgesinde değil ki. Bizim yo bir tane birisi pet atmıştır lan bir bakayım belki odur. Bu bölgede oğlum orası değildir şeye bak.
Dur lan çıkıp knok knok yazıyorlar.
Düşündüğüm yer değil.
Belki bir yerdedir.
Hüseyin abi şu kırık yeri mi diyorsun? Şurayı mı diyorsun bak?
Hı?
Şurayı mı diyorsun bak olduğun yer.
Ya yok oğlum. Efe gel sana göstereceğim ama Poyraz'ı söylemeyeceğiz.
E yok. Neredesin lan?
Gel gel önündeyim gel takip et beni abi.
Geliyorum.
Gel bak şurayı görüyor musun?
Lan oğlum bu, bu ne ya?
Bir dakika gel. Burayı görüyor musun? Bak burada.
Bu mu oğlum? Sanmam ki.
Hayır hayır şuranın içine gir. <laughs> Yedi buçuk milyar istiyor trilyon.
Oğlum bu ne ya? Çocuk oyuncağı.
He he.
Efe göstersene yeri.
Poyraz'a söylemek yok. Hayır Efe söylersen küserim.
Efe
Fotoğrafını atarım.
Dur la bir yer buldum.
Poyraz ipucu vereyim çekme.
Aha buldum. Mağara gibi bir yerde şelalenin altında. Hemen direkt aç.
Evet.
Söylemenize gerek yok diyor sen abi.
Oğlum burada bir pet var.
Aa artı 5 pet slot dev bir tane chest var burada altın.
Bu ne oğlum burada helikopter peti falan.
Ee pet var mı pet?
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Pet var mı?
Pet var pet var.
Pet de var. Pet de var. Bakıyorum oyunum kasıyor nedense şu an.
Biraz 7,5 milyar çok ucuz oğlum.
Pet'e bakıyorum.
Niye alamadın ki biraz?
Oğlum bir çekilin de pet. Oha yeni. Şu balon ketin ye- yeşil renkli hali gelmiş.
Daha iyisi işte.
Evet.
Ve do- 6.91k paraya açılıyor.
He. 91.
K K bin bin.
Milyar oğlum ne diyor?
Bin oğlum bin sen açtın da mı söylüyorsun Efe?
Evet.
Yok o ha milyarmış la. Bur
Sen 5 tane legendary çıkardın.
ya aynı mı aynı mı güçlerle kütle güçler aynı mı gene?
Evet. Ben daha çok nadir. Ay az nadir. E burada bir kedi var.
Hmm. Yok aynısının yeşil rengi ya pek bir şey gelmemiş.
Bir tane.
Chest ne kadar veriyor? Ve kırılmıyor bu chest.
Olmaz.
Abi dur la ben hardcore petlerini takma.
Oğlum bu ne? Bunu kırana zaten ne yapsınlar?
Hı. 207 falan alıyorum.
Ya cidden nasıl bulmaya başardım bunu? Merak ettim.
İşsizlik.
Oğlum zaten şelalenin o- orada kayaların üstünde sanki bir tane köprü gibi bir şey- yol şekli var. Belli oldu.
Ama ucuz la bence gayet ucuz.
E, tabii ki de ucuz oğlum. Ben dakikasında 30 milyar kasmışım. 33 milyar. Kasarım ben şimdi.
Ben o zaman niye giremiyorum diye.
Benim 76.
Kasıyorum oğlum.
Ya sen ha- ne var biliyor musun? Şu balon keti var ya onun sadece kırmızı yerine yeşil renkli hali var ya. Çok bir farkı var sanki.
Bir de bir tane de kocaman çift var, bir tane de hafif kedi var.
Geliyorum ben AFK.
Ama havlu yok.
Efe hadi gel videoyu kapatak bulduğumuza göre bir şey yokmuş ki.
Evet.
Gel o gizli yere ya da ben şeye mi geleyim? Gizli yere mi geleceğim?
Çok sekret. Çok sekret. Kesin çok sekret. Kesinlikle çok sekret.
Secret Room dedikten 5 dakika sonra bulmaması. Neyse hadi gel.
Hayır. Ama bu arada Hüseyin abim orada kendini belli etti. O da var. Yoksa bulmam zordu.
Yemin ediyorum kayıttayım bu arada İn inanmayı da inanmazsanız kayda atarım. Şey hiçbirinizi görmedim. Oğlum geleceğim Efe şeye gizli yere.
E Çünkü ben hardcore'daydım. Boyraz dedik ya kedi bölgesinde falan filan ondandır.
Sen abim cat, bö cat bölgesindeydi ben de bulayım dedim. Sen şu an neredesin?
Bölgedeyim.
Hangi bölge?
Ben hardcore'dasın oğlum.
Ben hardcore'dayım normaldeyim. Hardcore'da ben ta o kadar girebiliyor muyum salak?
Farklı serverdayız. Sorun yok.
Ya Hadi ben kapatıyorum o zaman.
Tamam bir yere girer miyiz?
Ne?
Yok.
PUBG mi? Tamam gireriz.
Hayır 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 hayır.
Evet telegram sonuna geldik. Bütün için hakikaten tüm açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Dur.